Merhaba arkadaşlar. Bitkimin gün gün gelişiminin part 39'uyla sizlerleyim. Benim bitkimde şu yaprak sararmış. Buradaki full yaprak, yani hepsi sararmış durumda. Da artık birkaç ay, bir iki üç aya da kururlar. Muhtemelen. Şu minik yapraklarda delik olmasına rağmen büyüyorlar. Daha çok sevindim. Ayrıca şurada minik yapraklarını da açtığını görüyoruz. Bu beni aşırı sevindirdi ve bir iki haftaya muhtemelen şu büyüklüğe ulaşırlar. Çok sevindim. Değil mi? Çünkü iki yaprak açıyor. Bu arada dökülen yapraklar bitkimin yaprakları değil. Değil, pervane çiçeği bitkimin üstüne gelmiş. Pervane çiçeklerinin de yaprakları ara sıra döküldüğü için bitkimin içine gelmiş. Yani merak etmeyin, bitkimin yaprakları düşmüyor oraya. Bazı yapraklar sararıyor, bazı yapraklar çıkıyor. Yani çoktan beri gelişmiyordu, bu beni sevindirdi.